Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün EZCHEK markalı idrar strip analizörü ve idrar striplerinin kullanım eğitiminden bahsedeceğiz. Bu striplerde kullandığımız parametre 4 tane özel bir strip. pH, nitrit, kreatinin ve densite, spesifik gravite yani. Bu 4 parametreye çalışıyor sadece bu strip. Bu stripin özelliği şu: İdrarda uyuşturucu madde analizleri yapılmadan önce mutlaka bütünlük parametrelerinin kontrol edilmesi gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği yönerge çerçevesinde. Bu yüzden bugün bu stripler ile bu cihazın nasıl çalıştığını size anlatacağım. Cihazımız EZCHEK marka. Burada iki tane düğmesi var. Bu yan tarafta bir tane elektrik girişi var. Otomasyon bağlantısı ve diğer bağlantıları için sol tarafında yerlerimiz var. Aslında cihazımız pille de çalışıyor. Burada bir pil yuvası var. Ama biz sıkıntı olmasın diye kesintisiz bir elektrik kaynağıyla kullanacağız. Kendi kutusundan çıkan bir kablosu var. Onu elektrik güç girişine bağlıyoruz. Yan tarafında da bir tane girişimiz var, soket takıyoruz. Daha sonra bu ön tarafta bulunan açma kapatma güç düğmesi var. Ona bir defa basıyoruz. Cihaz bu aşamada kendi self testlerini yapıyor. Evet, şu anda sistemimiz çalışmaya hazır. Cihazımızın ana ekranı geldiğinde 3 tane menümüz var. Bu menülerden birincisi test menüsü. Buraya geldiğimiz zaman bizden hastanın barkod numarasını veya protokol numarasını istiyor. Onu giriyoruz. Eğer biz girmezsek kendisi sırayla bir numara atıyor. Şuradaki düğmeye bastığımda tekrar ana sayfaya döneceğim. İkinci menümüz raporlar menüsü. Raporlar menüsüne geldiğim zaman daha önceden çalışmış olduğum hastaların sonuçlarını gördüğüm menü. Buradan tarihlere göre seçebiliyorum. Örnek bir tarihtekini seçtikten sonra buradaki rapor resmine dokunduğumda sonucunu görüyorum. Şu sağdaki ikonlara baktığımda raporu görüntülüyorum, yazdırıyorum. Şuyla otomasyona gönderiyorum. Şu düğmeyle silebiliyorum. Alttakiyle de tekrar ana menüye dönüyorum. Burada gördüğünüz aşağıya ve yukarı düğmelerde birden fazla rapor olduğunda o hastalar arasındaki sonuçları atlamaya yarıyor. Şimdi tekrar Ana sayfaya dönüyorum ve burada bir de ayar düğmemiz var. Ayarlarda işte dil ayarları, otomasyon vesaire, serial port ayarları. Burada sizin kullanacağınız belki cihazın saati, tarihi değişmişse buradaki sistem ayarlarından saat tarihi değiştirebilirsiniz. Onun haricinde kullanacağınız bir ayar yok. Belki printer'ı kapatıp açabilirsiniz. Burada bir printer düğmesi var. Şurada Options'a geldiğiniz zaman Not Print seçtiğinizde printer çalışmayacaktır. Print'i seçtiğinizde ise otomatik olarak tüm hastaların sonuçlarını burada gördüğünüz printer'dan verecektir. Bu arada printer'ın kağıdı bittiğinde şurada gördüğünüz tırnak yerine açarsanız kağıdı buradan çıkarıp yeni kağıdı kolaylıkla takabilirsiniz. Tekrar bastırarak kapatıyorsunuz. Şimdi tekrar ana sayfaya döndük. Ana ekranımızdayız. Cihazımız çalışmaya hazır. Bir tane örnek hasta çalıştığımızda zaten kolaylıkla anlaşılacaktır. Striplerimiz bize ulaştığı zaman kontrol etmemiz gereken şey son kullanma tarihleri, özellikle son kullanma tarihinin geçmemiş olması gerekiyor. Kapakları açtığımız zaman üst tarafta bir alüminyum folyo var. Bu alüminyum folyonun açılmamış olması gerekiyor. Yani striplerin havayla, nemle temas etmemiş olması gerekiyor. Böyle aldığımız zaman baktığımızda striplerin bütünlüğünü koruyor olması lazım. Bir diğer önemli husus ise hem striplerin hem idrarımızın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bazen numuneler buzdolabında bekletiliyor. Bekletildikten sonra eğer analiz yapılacaksa mutlaka 15-25 derece aralığına getirilmiş olması gerekiyor. Stripler de normalde oda sıcaklığında bekletiliyor ama değilse onun da oda sıcaklığına getirilmesi gerekiyor. İlk yapacağımız şey stripimizi idrarın içerisine daldırmak. Fazla durdurmadan tekrar çıkartıyorum ve düz bir zemine koyuyorum. Bu aşamada cihaz üzerinden hemen test ekranına geliyorum ve barkod numarasını giriyorum. Herhangi bir şey giriyorum. Şu sağ alt köşede bir onay işareti var. Onay işaretine bastığım zaman strip cihazın alt tarafından böyle bir çekmece açılıyor. Elimdeki stripi sağ taraftaki kenara yanaşık şekilde cihaza yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra ekranda böyle bir yeşil play tuşu var. Ona basıyorum. Şu anda cihazımız bu stripi analiz etmeye başladı. Şu sağ üst köşede süreyi görüyorsunuz. Bu inkübasyon süresi 60 saniye. Yine barkod numarasını görüyorsunuz. Burada parametreler var. Bu aşamada cihaz zaten müdahale ettirmiyor. Sonuçlar çıkıncaya kadar Bekletecek. Sonuçlar çıktığında buradaki yazıcımızdan otomatik olarak çıkacak. Bekleyelim şimdi. Evet, sürenin sonuna geldik. İnkübasyonumuz tamamladı. Cihazımız stripi okuyor ve sonuçlarını buradan kendi yazıcısından otomatik olarak çıkartıyor. Bu aşamada buradaki stripi alıp tıbbi atık statüsünde imhaya gönderiyoruz. Cihazla ilgili anlatacağımız şeyler bu kadar. Şuradaki geri tuşuna bastığımda tekrar ana ekrana dönüyorum ve buradaki strip yuvası da strip çekmecesi de otomatik olarak kapanmış oluyor. İyi çalışmalar diliyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.